Sahibinden.com'daki bir hatadan bahsetmek istiyorum. Arama kaydetme hatası gerçekten çok komik bir hata. Şimdi burada bir arama yaptım. Bakın bir araç seçtim. İstanbul seçtim. Yılı minimum 2024 seçtim. Şuradan da otomatik seçelim. Ara diyorum. Şimdi aramayı yaptım. Aramayı kaydet diyorum. Arama adına Doblo yazıyorum. Kaydet dediğimde bakın girdiğiniz başlık yalnızca harf veya rakamlardan oluşabilir diye bir uyarı geldi ki zaten sadece harflerden oluşuyor. Hatta bir iki rakam da ekleyelim. Yani ne girerseniz girin, daha önceden kaydettiğiniz isimleri aynen de girseniz hiçbir şekilde site üzerinden favori aramayı kaydetmeye izin vermiyor. Şu an bunu Opera'da deniyorum. Opera'da bu hatayı alıyorum. Microsoft Edge tarayıcısında da denedim. Aynı hata onda da var. Hatta varsayılan olarak onu kullanıyorum. İkinci olarak bunu denedim. Hiçbir şekilde favori aramayı kaydedemiyorsunuz. Yani bir hata veriyor. Hatanın alakası yok. Chrome'da denemedim. Yani Chrome kullanmadığım için bu ikisi bende yüklü. Ondaki durum nedir bilmiyorum. Bu arada bu hata birkaç gündür var. Daha önceden sorunsuz kullanıyorduk. Birkaç gündür var. Tabi uğraşıyorsunuz. Burada bir özel arama oluşturuyorsunuz. Bir sürü şartları belirliyorsunuz ve o aramaya gelen yeni ilanlar hakkında bilgi almak istiyorsunuz. Ama kaydedemiyorsunuz. Yani böyle çok komik bir hata. Ayrıca bu hatayı birkaç gün önce ben sahibinden.com'a da ilettim ama değişen hiçbir şey yok maalesef. Bu hata için bir çözüm de göstermek istiyorum. Mobil uygulamada arama kaydetme gayet güzel çalışıyor. Yani şuradaki linki kopyalayıp bilgisayar üzerindeki WhatsApp'tan kendinize attığınızda telefondan o linke tıklayıp sahibinden uygulaması aracılığıyla aramayı kaydedebilirsiniz. Böyle bir geçici çözüm buldum ama dediğim gibi site üzerinden çok daha efektif, çok daha hızlı kullanabiliyorsunuz sahibinden.com'u. Maalesef bu özellik çalışmıyor. Yani son derece komik bir durum. Aslında yani pek çok sitede, ülkedeki pek çok sitede o kadar çok hata var ki hemen hemen her kurumsal sitede, şirketlerin sitelerinde, işte çok büyük sitelerde bile çok komik komik hatalar var. Yani bir de karşınızda sorumlu bulamıyorsunuz. Firmalar çok büyüyünce müşteri hizmet kalitesi de düşüyor. Sahibinden.com'da mesela eskiden adı üzerinde sahibinden.com, yani sahibinden kişilerin sattığı ikinci el ürünlerini sattığı bir siteydi ama şimdi artık mesela bir araba olayına baktığınızda araba ilanlarının %80'i %90'ı galeri ilanları, sahibinden satanlar çok az. Çünkü sitede en çok satılanlarda hep kısıtlama var. Yani adı sahibinden en azından bir tane araç ilanı verebilmeniz lazım ama belli bir süre veriyorsunuz. Ondan sonra ciddi paralar istiyor. Ya ben scooter ilanını bile sahibinden.com'da veremiyorum. Çünkü onu da vasıta kategorisine alıyor. Yani sahibinden ilanlar artık çok çok azaldı. Bari sitenin adını değiştirsinler. Firmadan com gibi bir şey yapsınlar. Yani kurulduğu zamanki misyonunu karşılamayan bir site haline geldi. Bir de böyle işte komik komik hatalar da var. Tabii bu şikayetlerimi ben sahibinden.com'a da ilettim. Yani bu siteyi bu kadar büyük hale biz getirdik.
İnsanlar kullana kullana, ilan vere vere getirdiler ama şu an gitgide artan bir şekilde ilan vermelerimiz kısıtlanıyor. Araç ilanında kısıtlama var. Bari herkese bir tane araç ilanı verebilme hakkı verseler. Yani bir tane aracın ilanını veren insan o işin ticaretini yapmıyordur. Bir tane verebileyim yani. Çünkü herkese bir tane araba olabilir. Veya bir tane scooter ilanını, elektrikli scooter, onu da vasıta olarak sayıyor. İlanını verebilmeliyim. Bir tane araba ilanını verdim. Tam ikinciyi, üçüncüyü vermek istediğimde benden para iste. Ama bir tane için isteme. Bir araç ilanı verdiniz diyelim. 10 gün sonra satıldı. Aradan 7-8 ay geçti. Başka bir araç aldınız. Memnun kalmadınız. Onu da satmak istiyorsunuz. Veya bir paraya ihtiyacınız oldu. Veremiyorsunuz. Yani bir senede bir tane bir seferlik 30 günlük ilan verme hakkınız var. Bu kısıtlamalar devam ettikçe yakında onu da kaldırırlar veya süresini düşürürler. Yani bir tane ürün satmak isteyen bir insan o işin ticaretini yapmıyor demektir. Ticaretini yapan sürekli alım satım yapar. Çok daha fazla araç alım satım yapar. Ev ilanı veremiyorsunuz. Özel ders ilanı veremiyorsunuz. Hepsinde kısıtlamalar var. Belli bir süre veriyorsunuz. Ondan sonra ciddi ciddi paralar istiyor sizden. Şimdi bakın mesela burada çıkan ilanlara bakalım. Bakın Premium Galeri diyor. Premium Galeri, Premium Galeri, Premium Galeri. Yani ilanların çoğunluğu galeriden. Araya şunu da eklemek istiyorum. Unutmuşum. Şimdi burada Premium Galeri olarak görünmeyen az sayıda ilanın da en az yarısı Premium Galeri. Yani galeri ilanları. Galerilerin ücret vermeden kişisel hesaplarla verdiği ilanlar. Dolayısıyla ilanların çok ciddi bir çoğunluğu galeriler tarafından verilmiş oluyor. Sahibindenden değil. Artık bu isim bu siteye yakışmıyor maalesef.